Hemen önü açıklasın. Gel geri gel, geri gel.
Sayın Abdullah Öcalan bundan 20 yıl, 23 yıl önce başta ABD olmak üzere uluslararası güçlerin komplosuyla Türkiye'ye teslim edildi. Sayın Öcalan'a yönelik 15 Şubat 1999 tarihinde gerçekleştirilen bu komplo ile Kürt sorununda barış, adalet ve özgürlük talebi hedef alındı. 15 Şubat uluslararası komplosu özellikle Kürt halkının özgürlüğüne, varlığına, gelecek ve tarihine kastetmek günüdür. Halkların mücadelesi ve bizzat Sayın Öcalan'ın İmralı duruşu sonucu uluslararası komplo hedefine ulaşamamıştır. Kürdistan coğrafyası, Türkiye ve Orta Doğu'da halkların demokrasi mücadelesi yükseldikçe ve dünya kamuoyunda görünür oldukça AKP-MHP iktidarı tecride, savaş politikalarına, adaletsizliğe ve inkarcı siyasete daha çok sarılmıştır. Bu kapsamda 5 Nisan 2015 tarihinde Türkiye halklarının barış talebini boğmak üzere İmralı'da Sayın Öcalan üzerindeki tecrit yeniden derinleştirilmiştir. Tecrit politikalarıyla beraber Türkiye halklarının eşit ve özgür yurttaşlık ile demokratik cumhuriyet talebi siyasal ve toplumsal alandan silinmeye çalışıldı. Tecrit politikaları güçlendikçe bütün demokrasi güçleri ve toplumsal muhalefete dönük tasfiye politikaları dalga dalga genişledi. Çözüm sürecini sonlandıran AKP-MHP iktidarı 2015 yılında itibaren şiddete dayanan yöntemleri bölgede önce Kürtler üzerinde sonra tüm Türkiye'ye yaymaktadır. Büyük bir toplumsal kuşatma, görünmez kılma ve baskının her türlü aygıtı devreye konarak tecrit İmralı üzerinden tüm Türkiye'ye yayıldı. Tecrit ve Kürt meselesini çözümsüzlüğünde ısrar eden güvenlikçi politikaların yıllar içerisinde tüm halklarımıza ödetilen sosyal ve ekonomik bedel gün geçtikçe ağırlaşmaktadır. Son günlerde giderek artan ekonomik kriz ve yoksullaşma, tecrit ve savaş politikalarından bağımsız değildir.
Kürt sorunun çözümü ve Türkiye'nin demokratikleşmesi için Sayın Abdullah Öcalan üzerindeki mutlak tecridin derhal kaldırılması gerekmektedir. Sayın Öcalan tecrit altında tutuluyorken AKP Genel Başkanı'nın çıkar, oya ve sandığa endeksli ucuz hesaplarıyla meseleye yaklaşması kabul edilemez. Vakit kaybetmeksizin İmralı'daki mutlak tecridin kaldırılması ve Kürt sorunun çözümü için Sayın Öcalan'ın kendi fikirlerini kamuoyuyla paylaşmasının önünün açılması gerekmektedir. Sayın Öcalan konuştukça müzakere ve demokratik çözüm imkanı güçlenecektir. İmralı Hapishanesi Sayın Öcalan'ın kaçırılma biçimde İmralı'da tutulma koşullarına kadar yasaların hükmünün geçmemesi itibariyle uluslararası hukukun kara deliğidir. Özellikle son yıllarda Sayın Öcalan'a sürekli disiplin cezalarının verilmesi, ceza içinde ceza olarak tanımlanabileceğimiz sistematik bir işkence ve düşmanlık zeminine işaret etmektedir. Bu ağır tecrit koşullarında ve hukukun askıya alındığı bir mekanda Sayın Öcalan'ın sağlık ve güvenlik koşullarından endişeliyiz. İmralı'daki hukuksuzluğu ortadan kaldıracak olan haklarımızın ve demokrasi güçlerinin ortak mücadelesidir. Tecride karşı mücadele demokratik siyasetin onurunu ve barış umudunu korumaya yönelik de bir mücadeledir. Türkiye'de demokrasi ve siyasetin gücünü korumak isteyen bütün siyaset kurumları, insan hakları örgütleri ve sivil toplum örgütlerini bu tecride karşı mücadeleye çağırıyoruz.
Tutsaklar onurumuzdur. Siyasi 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 tutsaklar onurumuzdur.